Akdeniz Esintisi'nden herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Evet, endeksimiz şu anda dönüş açılarını çok iyi bir şekilde verdi. Akşam iyi satış olur mu? Bence olmaz. Normalde bugün ayın yirmi yedisi, şu an ekrana bakıyorum size konuşurken. Bugün ayın yirmi yedisi ve ayın yirmi yedisi Cuma günü seansımız biliyorsunuz kapalı. otuz Ağustos çok tarihi bir gün. E, tüylerimizin diken diken olacağı bir gün. otuz Ağustos. E, dolayısıyla bayrakların dalgalanacağı bir gün. Dolayısıyla o gün de endeksimiz kapalı, tatil. E, ve bu e, tatilden dolayı da bugün normalde satışların da gelmesi olası. Ama ben e, çok ciddi bir satış artık beklemiyorum. E, bence her şey çok çok satın alındı. Bu saatten sonra artık e, alımların geleceğini düşünüyorum ve endekste de bu dönüş açılarının geldiğini düşünüyorum. Zaten bir önceki videomda bundan bahsetmiştim. dokuz bin dört yüzler e, çok artık olası bir yerde. dokuz bin beş yüz yirmi üçler zaten görüldü. Hani burada dokuz bin dört yüze yüz puan kalmış, elli puan kalmış. Bunun derdinde değiliz. Burada çok önemli bir kriter vardı. dokuz bin iki yüz seviyesiydi aslında. Buraya bir iğne atabilir miydik? Bir bahane olabilir miydi? Bu olasılık halen var aslında, yok da değil. Ama e, burada bir dönüş açısı olduğu için, bu dönüş açısı hangi açı? Bu dönüş açısı piyasanın birazcık daha böyle al vermesi. E, genel anlamda büyüklerin birazcık daha mala girme çabası. E, yani burada kalkıp da bir M A C D indikatörünün dönüşüydü, yok stokastikti, R S I'de bundan bahsetmiyoruz arkadaşlar. Onlar acemilerin işi bu arada. Hani böyle ekrana çıkıyorlar, size grafik çiziyorlar, M A C D'nin alışını falan gösteriyorlar. Onlar acemilerin işi artık. Biz burada profesyonelce e, hem dünya hem ülkemiz adında konuşuyoruz. Grafiklere e, bizim eğitim alan arkadaşlarımız çok çok iyi bilir. Biz grafiklere, indikatörlerine bakmıyoruz arkadaşlar. Onlar acemilerin işi. E, altını çize çize söylüyorum. Bu işi emin olmayan, grafik çizmesini e, evet öğrenme çabasında olup fakat kendine güvenmeyen, e, indikatörlerle yardım alan e, acemilerin işi. E, öyle söyleyelim. Biz dönüş açısı derken bu indikatörlerden bahsetmedik. Açı, piyasanın açısı. Piyasa artık bir dönüş sinyalleri vermeye başladı ve bundan dolayı da e, büyük tahtalara alımlar gelmeye başladı. Bunu tabii çok iyi gözlemleyebilmek öyle kolay bir iş değil. E, ama bu da işte Akdeniz Esintisi'nin önemli işi. Ben size buradan e, yani YouTube'a geçtiğimden beri birçok insan takip etmeye çalışıyorum. Neler anlatıyorlar, neler diyorlar. İşte abone oluyorum. E, ama Gülmeye de başladım. Yani piyasa düşüyor, e, hisse söylüyor. Kitlesi hisseyle ilgili biraz belki hareket ediyor. E, günahına girmeyeceğim. Hisse de güçlü hisse aslında. Çok kitleyle hareket edecek bir hisse değil. Yani robotların girdiği bir hisse. Burada hakkını vermek lazım e, arkadaşın özellikle. Ama ondan sonra düşüyor. Arkasına diyor ki bu bahane oldu, şu bahane oldu. Ya arkadaşlar bu bahane zaten var. Savaş bahanesi var. Yok efendim hastalıklar bahanesi var. Virüsler bahanesi var. Merkez Bankası olayımız var. Mehmet Şimşek olayımız var. Var, var, var. Yani bir sürü siyasi sıkıntılar var. İşte büyüklük buradan geliyor arkadaşlar. Yani teknik analize bakış büyüklüğü buradan geliyor. Ee, sevdiğim bir e, analizci var. Onu şu anda ben de e, gerçekten takdir ediyorum. Çok güzel bir bakış açısıyla o da e, bugünden bahsetmiş. Gerçekten güzel görmüş olayı. Sadece kaçırdığı bir nokta var. E, bazı şeylere çok yakın benzetmiş. Her neyse konuyu çok uzatmayalım. Çünkü dördüncü dakikamızdayız. Kısa geçeceğiz. Evet arkadaşlar, endeksimizde bir dönüş açımız var. dokuz bin iki yüz riskimiz evet hala var. O bir iğnedir. Yani bir iki günlük bir harekettir. Bir ya da iki günlük bir harekettir. Olacak mı? Ben beklemiyorum. Burada bir dönüşümüz geldi. Dolayısıyla burada artık dokuz bin yedi yüz elli yedi, bakın söylüyorum buradan, dokuz bin yedi yüz elli yedi ve dokuz bin sekiz yüz otuz bir seviyeleri çok çok önemli bir seviye. Özellikle dokuz bin sekiz yüz otuz bir seviyesi on bin iki yüz seviyesinden önce çok kritik bir seviye. Bu seviyelerin geçilmesi, özellikle dokuz bin sekiz yüz otuz bir seviyesinin geçilmesi bize on bin iki yüz yolunu açacak. Ne demektir? on bin iki yüzde şu anda dokuz bin beş yüz bölgesindeyiz, dokuz bin altı yüz bölgesindeyiz. Buradaki yüzdelik marj hisse senetlerine de e, sığ olanlara fazlasıyla, e, BIST otuz tarafında e, hemen hemen aynı oranda bir yansıma yapacaktır. Bu da e, piyasayı bir coşku şimdilik bir getirecektir. Bakın ben e, hep şunu söylüyorum sizlere. E, tabii birçok piyasa yorumcuları burada ters bayraktan bahsetti. Bilmiyorum işte flamadan bahsetti. Milyon kere söylüyorum, orada zaten bir ters bayrak ya da bir flama yoktu. Aslında bir dip çalışmasının bir nevi bir şekli vardı, bir kalıbı vardı. Ee, bizleri tanıyan, bizlerden eğitim alan arkadaşlarımız bunları zaten anlıyorlar. Sizler de e, tabii ki zamanla buradaki videolardan bunları anlayacaksınız. Burada bir kalıp çalışması vardı. Bence çok mantıklı, güzel bir kalıp çalışmasıydı. Kaldı ki ben bu endeksin e, banka, Garanti Bankası'nın yüz otuz sekiz lira olduğu gün e, düşüşe geçtiğini söylemiştim. Zaten, zaten endeks de zannedersem on bir bin yüz civarları falandı. Ve iki aydan beri de düşüşteyiz. E, biz rahatız, biz çok çok iyiyiz, biz çok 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 güzeliz kendi etrafımızda. Bizi dinleyenler de çok çok iyi. Yani o yüzden bu tarafa geçtim. Twitter'da her şeyi anlatamıyorsunuz. Her taraf çarçakal, pislik dolu, sırtlan dolu. Ama burada daha güzel insanlar var. Seviye daha üst seviyede. Video atıyoruz. Videolarımızı dinlemenizi istiyoruz. Dinlediğiniz zaman kendi kararlarınızı kendinize vermenizi istiyoruz. Ama burada bazen iddialı olacağız. Bu iddiaların en büyük e, sebebi kendimin e, bu konuyla alakalı yıllarımı vermeme rağmen, bakın yıllarımı vermeme rağmen e, kendime göre çok büyük bir tecrübe demesem de tabii ki çok güzel bir tecrübe var. Bu yıllara rağmen <clears throat> yine de herhangi bir egomun olmaması, e, herhangi bir e, burnumun havada olmaması arkadaşlar. E, her şeyi mütevazi bir şekilde, ederi bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Evet, endeksimiz konusunda ben artık rahat olun diyorum. Burada beni yanıltacak tek bir nokta bahsetmiş olduğum dokuz bin iki yüz seviyesidir. O da ay sonu sebebiyle ama olacağını düşünmüyorum. Sadece ihtimal dahilindedir. Bundan sonraki geleceğimiz ve göreceğimiz seviyeler dokuz bin yedi yüz elli yedi ve dokuz bin sekiz yüz otuz bir seviyeleridir. Bu konuyu böyle hemen kısaca geçtikten sonra e, asıl olaya gelelim. Herkes gümüşten bahsediyor. Arkadaşlar, e, faset diye bir olay vardır elmasta. Faset, kesişim yani keser. E, inceleyin e, fasetin ne olduğunu. Dolayısıyla burada çok ciddi bir kesişim oldu e, gümüş tarafında. E, gerçekten e, rasyo da zaten e, bire doksandan bire seksenlere düştü. Kaldı ki bire yetmişlerin altı daha sert alımları getirir gümüş tarafında. Çok soru var. Gümüşü fiziki mi alalım, nasıl alalım? Arkadaşlar bunları siz bileceksiniz paranıza göre. Ka-, yüksek paran vardır, fiziki alırsın ama saklayacak yerin yoktur, bankadan alırsın. Bunları ben bir şey diyemem. Ben kendi adıma bankadan aldım ama pişman oldum. Keşke bankadan almasaydım. Bu arada e, I R diye bir e, platform var. İstanbul Altın Rafineri diye. Gerçekten çok güzel bir platform. Ben de bunu yeni keşfettim. E, mümkün mertebe ben de hesabımı şimdi orada açtım arkadaşlar. Oradan e, alımlarımı e, Allah'ın izniyle yapacağız. E, ve bunun tanıtımını da e, şu an piyasada e, zannedersem e, Sayın İslam Memiş yapıyor. E, kendisini ben de takip ediyorum. Altın ve e, gümüş yorumları da çok güzel. Ama aramızda bir fark var. Ben burada birazcık daha değişik. Yani mesela nedir? Gümüş konusunda biraz farklı, farklı iddialarım var. Altın konusunda da e, I R platformunu gördükten sonra gerçi İslam Bey'i takip aldık ama benim altınla e, ilgili öngörülerim iki bin on beş iki bin on altılara, gümüş öngörülerim iki bin on ikilere falan dayanıyor. Dolayısıyla ben gümüşü en son iki bin on sekizde on dört civarlarındayken tüm çevreme aldırdım ve şu anda benim etrafımda beş yüz kilo, yedi yüz kilo, bin, yani bir ton, inanmayacaksınız bu şekilde toplayanlar var. O seviyeye ulaşanlar var. E, ve burada ben e, çok çok ciddi bir oranda hani e, tabiri caizse de bir altın vuruş olayı derler. Altın vuruş biliyorsun son noktadır. Ondan sonra olay biter. Bunda olay bitmeyecek ama o vuruş gelecek. E, o vuruş da Eylül ayında başlıyor arkadaşlar. Önünüzde çok fazla bir gününüz yok gümüşle alakalı. E, burada ciddi bir çıkış olacak. Buradaki kazanç kapılan siz kendiniz bakın. Çünkü bu işin vadeli tarafı var.
Fiziki tarafı var. Yani var Allah'a var. Yani bugün altın ve gümüş dediğiniz zaman ki, e, altın tabii ondan önce bir kopuş yaşadı. E, gümüş arkasından geliyor. Birçok kazanma oranları var. E, yerleri var. Onları buradan benim söylemem reklam olur ve yanlış yönlendirme olur. O yüzden onları ben söyleyemiyorum. Siz kendiniz daha iyi olarak bulacaksınız. Benim e, şu an gümüşteki beklentim e, otuz bir elli seviyesi ama hangi gümüş? Bakın onu da söyleyeyim buradan direktman arkadaşlar. Gümüş onsta arkadaşlar. Şu anki çalıştığı seviye yirmi dokuz nokta dokuz yüz on üç şu an itibariyle. Saatimiz on üç elli üç. Biliyorsunuz burada dakika ve saniyeler de çok çok değerli. on üç elli üç itibariyle şu anki seviye yirmi dokuz nokta dokuz yüz on dört gümüş ons. E, şimdi buradaki benim beklentim, e, artık otuz bir elli, yani birazcık daha işte burada yuvarlak rakamlar çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü hisse senedi gibi değiller. Burada tek bir rakam, tek bir barem, yani ben öyle değerlendiriyorum. Çok çok kıymetli oluyor. O yüzden, e, otuz bir elli seviyesi benim için çok çok kıymetli. Ondan sonrası zaten otuz iki, işte otuz beş böyle yavaş yavaş kademeler gidiyor ve elli dolarlara kadar çıkacak. E, zaten çanak seviyesi elli dolar. Ben bu elli dolar, e, çanak seviyesini çok rahat göreceğini düşünüyorum. Ha bu ne zaman görür? Bu, e, Allah izin verirse, e, yani elli dolar için konuşuyorum. otuz iki otuz altı olarak konuşmuyorum. İnşallah yıl sonunu bulmaz. Ya da bulsa da şurada üç ayımız var. Önemli değil. Güzel bir seviye. Bir trende girdi artık gümüş. Dolayısıyla buradan pek geri dönüş olacağını zannetmiyorum ve jeopolitik sebepler global dünyada, e, etki ve sebep çok çok fazla gümüş ve altının yukarı gitmesine ilişkin. E, dolar zaten, e, malum otuz dört doları geçti. E, otuz dört seviyesini geçti. Pardon, otuz dört dolar oldu. E, bu da, e, birçok şeye etken. Hani bu konulara çok fazla girmiyorum. Biz ekonomist değiliz. Ama şunları söylemeye çalışıyorum bu videoda. Artık hisse bazlı hareketler arkadaşlar, e, kendini göstermeye başlıyor. Bir sonraki videomu lütfen çok ciddi oranda bekleyin, bildirimleri açın. E, üç ya da dört hisse senedi üzerinde, e, yorumlarımız olacak, yorumlarım olacak. Artı, e, proje anlamında, proje anlamında yani beş ila on kat getiri anlamında, özellikle bir ya da iki yıl anlamında kendini gösterecek yeni oluşumda olan, e, hisseleri buradan size, e, grafiksel, değersel olarak anlatacağım. Ama önceliğimiz tabii ki yine gümüştü. Endeks tarafında da, e, endeks bazında da rakamlardı. İşte şu anda o rakamlardan dokuz bin altı yüz yirmiyi geçmek şartımız var. Hele bir geçsin, hele bir dokuz bin yedi yüz elli yedi gelsin. Ondan sonra biz yine burada hisselerimizle beraber hep beraber olacağız. Arkadaşlar videolara, e, Diyorlar yani abone olun, etrafınıza yayın. Bakın burada çok farklı etkileşimler yapacağız. Çok farklı videolar gene sunacağız sizlere. Burada boş konuşanları eleştirmeyeceğiz ama üstü kapalı konuşacağız. Her şeyi daha gerçekçi bir şekilde burada dile getirmeye çalışacağız. Yıllardır Twitter'da yaptığımız gibi. Yıllardır sizlere nasıl ki yaklaşık on sene nasıl sizlere böyle bir Türk Hava Yolları'nın on lirası, bir Pegasus'un on lirası, Çelebi'nin on lirası şu anda afaki rakamlar anlattıysak, işte nereye geldiğini çok iyi biliyorsunuz ve o rakamları konuştuysak, kaldı ki araba kadrandaki e, endeks tahminlerimiz, e, ne bileyim kanlı olaylar olacak, kanlı geçecek dediğimiz beş bin beş yüz endeks tahminimizin üç bin sekiz yüze düşeceğini söylememiz gibi ki dört bin iki yüzden döndü endeks biliyorsunuz. Ve oradan sekiz bin beş yüz olacağını düşmeden, düşerken çıkmadan söylememiz gibi işte burada da yine endekslerle ilgili noktasal atışlarımız her zaman olacak ama en önemlisi tabii ki sizlerin çok çok istediği hisseler arkadaşlar. Hisseler, hisseler, tahminler, yeni dönemin yeni şirketleri burada her zaman yerini alacak. Ama ne zaman? Endeks bize her zaman güven verdiği zaman. Belli bir kriterin altındaysak nakit, o kriterin üzerine çıktığımız zaman da artı, yani hisse senedi olması şartıyla biz bugünleri yaşayacağız. Bu, geçmişi yaşayacağız, bugünleri de göstereceğiz tekrar diyorum. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar.